Doktor geldi, şişkinliği konuşmaya devam ediyoruz. Tabii şişkinlik deyince en başta ne dedik? Bir sindirim sisteminize bağlı bir şikayet. Birçok sebebi olabilir. Bazılarının üzerinden geçtik. Ancak işin temelinde neler yatıyor ve hangi bulgular sonrası şişkinlik olması acaba bize neyi düşündürmesi gerekiyor? İşte bunları konuşacağız. Çok değerli konuğum Profesör Doktor Meltem Ergün Hocam bizlerle birlikte, gastroenteroloji uzmanı. Nasılsınız?
İyiyim efendim, sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi mide ve bağırsaklarda neden gaz birikiyor? İşte halk sağlığı kılavuzlarına girdim. Birkaç başlıkta ondan sonra aklımıza gelenleri bulduk ve hepsini yorumlayalım istiyorum. Bu gaz birikimi nedir, neden olur?
Gaz birikimi aslında her insanın vücudunda belli miktarda gaz birikiyor. Yemeklerden sonra bu daha fazla olabiliyor. Birkaç çeşit faktöre bağlı olabiliyor. Değişik hastalıklara bağlı olabiliyor. Hava yutma bir faktör olabilir. Hızlı yersek, ciklet çiğnersek, pipetle içersek, hem yiyip hem konuşursak hızlı hızlı bu şekilde biz hava yutuyoruz. Dolayısıyla yemekten sonra yuttuğumuz havayı belli aralıklarla dışarı çıkarmamız normal. Ama bu bir aşırı bir hal alıyorsa, çevremizdeki insanlar tarafından rahatsız edici olduğu söyleniyorsa o zaman burada bir sıkıntı var mı diye düşünmemiz gerekir.
Yani sürekli bir geğirme hissi olabilir.
Sürekli bir geğirme hissi olabilir. Burada mide fıtığı olabilir. Çünkü midemizde bir hava cebi var aslında. Biz yemek yerken ya da konuşurken ya da sakız çiğnerken ya da sigara içen hastalarımız için sigara içerken aslında hava yutuyoruz. Bu hava mide cebinde birikiyor. Ama
Şöyle baktığımız zaman mide cebi aslında şu tepesi.
tepesi, evet, tepesinde birikiyor ve bu çok fazla olduğu zaman aşırı bir gerginliğe yol açıyor. Hatta kalbime baskı yapıyor bile diyen hastalarımız oluyor.
Olabilir.
Hele de bir miktar mide fıtığı varsa, midenin bir kısmı yemek borusuna doğru fıtıklaşmışsa sürekli ağzımıza gelen hava hissi ve geğirmeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Dolayısıyla hava yutmayı en aza indirmemiz gerekiyor.
Şimdi baktığım zaman bazı kaynaklarda diyor ki insanların aslında içlerinde biriken hava veya işte gaz %20 oranında yutulan havaya bağlı.
Doğrudur.
%80'i üretilen bir gaz diyor.
Üretilen bir hava doğrudur.
O nasıl oluyor?
Üretilen bir hava bağırsaklarımızın içinde aslında bağırsak hücrelerinin sayısından farklı bakteriler var. O kadar çok bir bakteri var ki 10 üzeri 10 denir. Yani trilyonlarca bakteriyi biz bağırsaklarımızda taşıyoruz.
Yani gramla kiloyla ölçebilirsiniz diyorlar yani. Evet.
Neredeyse evet, yani kilomuzun yarısını neredeyse bu bakteriler oluşturuyor.
Evet.
Dolayısıyla eğer bunlara biz çok fazla yiyecek gönderirsek veya bu bakteriler kötü bakteri halini alırlarsa aşırı derecede gaz üretmeye başlıyorlar. Bu da başka bir sebep.
Evet.
Yahut mide bağırsak sistemimizde tıkanıklığa yol açan bir hadise varsa, bu kısım daraldığı zaman herhangi bir ülser, tümör vesaire sebebiyle haliyle ön tarafı daha genişliyor ve genişleyince bu bakteriler daha da çok gaz yapmaya başlıyorlar.
Maddelere teker teker bakacağız. Bir sorum daha var burada. Mesela Bazı yorumlara göre erkeklerde kalın bağırsak uzunlamasına daha doğrusal, kadınlarda ise daha elonge olduğu için gaz sıkışması, trap dedikleri gazın belli bir yerden hareket edememesi daha fazla karşılaşıldığı ifade ediliyor. Bu doğru bir şey mi? Yoksa herkese aynı mıdır?
Kadınlarda biraz daha fazla sıklıkta görüyoruz. Erkeklerin daha bağırsaklarının nispeten daha az kıvrımlı olduğunu görüyoruz. Kadınlarda biraz daha fazla kıvrımlı olduğunu saptıyoruz. Ama bu mesela karın içi operasyonlardan sonra da çok kıvrımlı hale geliyor.
Daha da belirginleşiyor.
Evet, mesela bir jinekolojik operasyon geçirdiniz ya da büyük bir karın içi operasyon geçirdiniz. Yapışıklıklar olacağı için kalın bağırsaklar içinde kıvrım kıvrım dönüyor. Kıvrımlı bir bağırsak olduğu zaman buradan mesela daha fazla kıvrımlı olduğunu düşünürsek içerideki gazın yahut kakanın evet takıldığını buraya ve buranın gerildiğini, gerildiğini, gerildiğini görüyoruz.
Evet. Burada sıkışabiliyor.
Sonra buradan atana kadar hastamızda ağrı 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 oluyor. Ne var ki buradan dolaştığı zaman ağrı kendiliğinden geçiyor. Hastamız tuvalete çıkıyor ya da gaz çıkarmış oluyor.
Evet, belki hatta çikolata kisti gibi veya işte tekrarlayan başka sorunlar gibi durumlar da meydana geldiğinde, jinekolojik durumlarda
Jinekolojik bir daha kıvrımlı olduğunu görüyoruz bağırsakların.
daha da belirginleşebilir. Şimdi geğirme aralıklı genelde yemekle ilişkili değil ise, yemekle bir alakası yoksa o zaman hava yutma biraz daha ön planda. Ama ilginç, yemekten sonra veya yemekle ilişkili ancak kilo veriyor veya sürekli ve aralıklı ishal tablosu var.
İshali var.
Emilim problemi.
Emilim problemi olduğunu düşünüyoruz. Bir de sürekli kilo veriyorsa, sürekli ishali varsa acaba altta yatan iltihabi bağırsak hastalığı mı var diye de düşünürüz. Ülseratif kolit, Crohn hastalığı gibi.
Peki bu kişilerde mesela gaz oluşumu o zaman sindirilememiş gıda bağırsaklara daha fazla gittiği için bakteriler tarafından daha fazla tüketilip gaz daha mı çok oluyor mesela?
Gaz daha çok oluyor. Bir de hastalığın kendisinden dolayı da hani kolitli olan hasta zaten ikide bir tuvalete gitme ihtiyacı oluyor. İshali olduğu için bağırsak alışkanlığı değişmiş oluyor. Bunlarda daha fazla gaz oluyor ama diğer belirtileri de ihmal etmemeliyiz. Kilo vermek, özellikle istemsiz kilo kaybı bizim için bir alarm belirtisidir.
Ya.
Mutlaka endoskopi, kolonoskopi yapılmasını gerektirir.
Mutlaka aralıklı kramp veya ağrınız var mı? Safra görüyorum, ülser görüyorum, safra taşı görüyorum. Bunlar sindirim sorunlarına yol açarlar mı?
Açarlar. Safra kesesinin ağrıları, özellikle safra kesesi kasıldığı için hastamız bu kasılmaları bir ağrı olarak hisseder. Spazm şeklinde ağrılar gelip geçici, gelip geçici, bazen gelir ve o daha uzun süre gitmez. O zaman burada biz safra taşlarından şüphe ederiz. Ülser ağrısı ise daha künt bir ağrıdır. Özellikle göbek deliğinin üst tarafında doğru yerleşmiş. Bazen aç daha fazla 12 parmak bağırsağı ülserinde. Bazen de tokken hasta ağrısının arttığını ifade edebilir. Bir süre sonra zaten yesem de rahat değilim, yemesem de rahat değilim, ne olsa rahat değilim diye gelir. Bu hastalarda ülseri ön planda düşünmek gerekir.
Evet, bunlar yoksa göğüste baskı. Hakikaten gaz insan göğsünde baskı yapar mı? Bunu zaman zaman karşımıza çıkıyor ama reflü ve kalp hastalığı burada daha çok aklımıza geliyor.
Eğer göğüste bir baskı yoksa, gaz çıkışı devam ediyorsa gevşek mide kapağı mı? Bu sanki fıtık dediğiniz gibi bir durum.
Söz konusu olabilir. Aynen demin söylediğimiz gibi mide kapağı dediğimiz hani yemek borusunun alt ucuyla mide arasında aslında aşikar bir kapakçık değil de bir miktar orayı tutan bir kas var. O kas çok gevşek olursa ne yesek sürekli ağzımıza doğru yiyeceklerin yahut da gazın geldiğini hissediyoruz. O zaman ona mide fıtığı diyoruz. Ama yanma hissi de beraberinde geliyorsa, ağzıma doğru yanma geliyor, ağzımdan alev çıkacak sanki, o zaman reflü hastalığını düşünmek gerek.
Evet. Şimdi var olan başka bir hastalık durumu yoksa acaba gündelik hayatımız gaz oluşumunu veya şişkinliğe sebebiyet vermeyi nasıl oluşturuyor, nasıl yapıyor? Buna baktım, birkaç maddeyle aslında karşı karşıyayız. Şimdi birincisi şöyle, birazcık daha kilolu kişilerde gaz oluşumunun daha fazla olduğunu görüyoruz.
Doğrudur. Kilolu insanlar tabii herkes için söylemeyelim ama kilolu insanlar daha az egzersiz yapan, daha az su içen ve daha çok karbonhidratla beslenen insanlar olduğu için bu insanlarda daha fazla gaz ve şişkinlik olduğunu söyleyebiliriz. Karın içi basınç da arttığı için bu insanların daha çok reflüye meyyal oluyorlar.
Doğru.
Dolayısıyla daha fazla bir geğirme şikayetleri olabilir.
Laktoz intoleransı en önemli sebepler arasında olduğu ifade ediliyor. Bugün artık alternatif ürünler de var tabii kullanabileceğimiz ama neden gaz yapar?
Şöyle, şimdi laktoz dediğimiz sütün içerisindeki proteini, şekeri daha doğrusu şeker, bir çeşit şeker, bunu sindiren enzim laktaz enzimi ve bağırsaklarda bulunuyor. Eğer bu enzim eksik olunca bu sindirilemediği için doğrudan kalın bağırsaklara doğru ilerliyor ve şişkinlik gaza sebep oluyor. Kalın bağırsak bakterileri için bir yiyecek kaynağı oluyor.
İşte şeker.
Aynen. O zaman aynen canlarına minnet ve parçaladıkları için daha çok gaz oluşturuyorlar bu sefer.
Canlarına minnettar. <laughs>
Kalın bağırsak gazının artışına sebep oluyorlar.
Evet, süt ürünleri gerçekten dünyada en önemli sebepler arasında yer alıyor bu konuda. Peki irritable bağırsak veya IBS yani işte huzursuz bağırsak sendromu gaz yapar mı?
Yapar. Hastalarımız spastik bağırsak demek için aslında organik bir hastalık olmadığını söylemek lazım. Bu da kolonoskopi incelemesiyle kalın bağırsakların içinde herhangi bir ülser, kolit rahatsızlığı yoksa biz bunun spastik bağırsak olabileceğini düşünüyoruz. Şöyle oluyor, gaz oluyor, şişiyorum, karnım ağrıyor, tuvalete gitmekle rahatlıyor. O zaman biz bunun spastik kolon ya da irritable kolon olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Sodyum potasyum dengesizliği, mineral dengesizlikleri neden gaz yapar hocam?
Bunlar da bağırsakların içerisindeki elektrolitler değiştiği için daha çok bakteri üremesine sebep olabilir ve bunlar da daha fazla gaz yapar.
Evet ve hormonal bozukluklar da yine.
Hormonal bozukluklar özellikle yine jinekolojik olarak mesela progesteron daha fazla şişkinliğe, gaza ve bağırsak ritminin yavaşlamasına sebep olur. Dolayısıyla içinde daha çok gaz birikir bağırsakların hareketleri yavaşladıkça.
Bir de bir rahatsızlık daha duyuyoruz. Şişkinlikle birlikte vatandaşların ifade ettikleri acaba midem tembel mi, yeteri kadar hazmedemiyor muyum düşüncesi. Bu mide tembelliği diye baktığımızda karşımıza bir hastalık çıkıyor. Gastroparezi diye. Bu bambaşka bir şey herhalde.
Şöyle, şimdi gerçek gastropareziyi biz şunda görüyoruz. Özellikle diyabetik, şekeri iyi kontrol edilmemiş, şeker seviyesi hep yüksek giden hastalarda midenin ve bağırsakların çalışmalarının oldukça azaldığını, hareketlerinin azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla mide ve bağırsak hareketleri azaldıkça gerçekten midede sarkma, bağırsakların hareketleri de yavaşladıkça tuvalete çıkmada da azalma, kabızlık vesaire ortaya çıkabiliyor ama söylediğim durumlarda ortaya çıkar bu. Yani günlük hayatta çok fazla görmüyoruz sadece şeker hastalığında.
Çok gördüğümüz bir şey değil. Şimdi normalde değil mi?
Evet.
Mide işte gıdalar giriyor, mide kasılıyor, onları sindirim sistemine doğru gönderiyor. Mide boşaltımı. Ama diğer tarafta gecikmiş mide boşaltımı yaşadığınız durum, midenin içerisinde gıdaların kalması, bu hareket bozuluyor.
Birikiyor.
Kas kaybı, sinir hasarı ve midede gıda artıkları olması.
Evet.
Ancak ve ancak buraya giden sinir lifleri hasarlanacak da işte diyabet gibi belki başka sorunlar olacak da o zaman karşımıza çıkar.
Evet. Doğrudur hocam. Yani bazı nadir vakalarda görüyoruz bunu. Şeker kontrolü bozuk olan yahut nörolojik vakalarda görüyoruz. Bir de ülser olduğu zaman mide çıkışında daralmaya sebep olduğu için o zaman midenin içinde yiyeceklerin artık uzun süre kaldığını görüyoruz. Bazen biz endoskopi yaptığımızda bakıyoruz, hastamız açım diyor. En son akşam 8'de yedim. Şu anda sabah gündüz 10 mesela. Hala dün yediği ya da önceki gün yediği yiyecekler duruyor. O hastalarımızda da işte bezoar diyoruz. O zaman bu gastroparezi olabilir mi ya da mide çıkışında bir tümör mü var, ülser mi var darlığa sebep olan, onu araştırıyoruz.
Yani kısacası çok yemiş olmakla sonrasında hazımsızlık, şişkinlik hissetmek normal. Belki çok yemeğe bağlı olarak, belki düzensiz beslenmeye bağlı olarak, belki şimdi konuşacağımız gıda içeriklerine bağlı olarak, az önce bahsettik mesela laktoz da bunlardan bir tanesiydi. Yani insanlar gazları olabilir veya şişkinlik hissedebilirler veya hazımsızlık hissedebilirler. Bu her zaman için çok büyük bir hastalık anlamına gelmiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
O halde ne zaman ciddiye alınmalı bunu merak ediyoruz.
Özellikle bizim gastroenterolojide alarm belirtileri dediğimiz belirtiler var. İstemsiz kilo kaybı. Ben kilo vermek istemiyorum aslında, bunun için özel bir gayret de göstermiyorum, diyet yapmıyorum, egzersiz yapmıyorum ama 10 kilo kaybettim. Bu ciddi bir alarm belirtisi çünkü içeriden kilo kaybına sebep olan kötü huylu bir tümör olabilir. Birincisi bu. İkincisi büyük tuvalette kan saptanması yahut büyük tuvaletin siyah renkte çıkması. Bunun dışında durdurulamayan kusmalar, kanlı kusma. Bir de kansızlık. Mesela her yaştaki erkek için kansızlık gastrointestinal sistemi araştırılmayı gerektiren bir belirtidir. Bir de kadınlarda menopoz sonrası kansızlık. Menopoz öncesi genç kadınlarda kansızlık olabilir. Normal regl kanamalarına bağlı olarak. Ama menopozdan sonra kadınlarda da kan seviyesinin normal olması gerekir. Eğer düşük seyrediyorsa acaba mide bağırsak sisteminden az da olsa bir kanama mı var diye araştırmamız gerekiyor. Bunlar alarm belirtileri.
Evet, genelde değerli izleyenler bunlarla ilgili anketler de yaptık. Programımızın başında da ifade etmiştik anket sorularımızı ama siz de serbest olarak yazın bize düşünceleriniz gaz ve şişkinlikle ilgili dedik. Burada en çok ön plana çıkan şey herkes yediğine bir kabahat buluyordu. Acaba hangi gıdalar gaz oluşumuna sebebiyet verir? Şöyle bir beraber inceleyelim dedim. 10 gıdayı buraya getirdik ve birincisini bakıyoruz. Şimdi fasulye ve türevleri. Pek tabii ki doğal bir sonuç. İçindeki şeker yüzünden mi? Acaba yüksek lif yüzünden mi? Neden kaynaklanıyor?
Aslında yüksek lif yüzünden bunlar da faydalı. Biz baklagillerin de tüketilmesini istiyoruz aslında ama genel olarak öğlen yemeğinde tüketilmesini istiyoruz.
Sindirimi zor herhalde.
Sindirimi zor. Lif olduğu için bağırsaklara çok miktarda sıvı çekiyor. Mideden itibaren hasta yer yemez davul gibi şiştim deniyor. Ve beraberinde genellikle pilav da yeniyor. Dolayısıyla ikisi birlikte gastrointestinal sisteme sıvı çektiği için daha çok şişkinlik ve gaza sebep olabiliyor.
Evet, ikincisi süt ürünleri. Üçüncüsü tam tahıllar veya işte buğday türevleri.
Türevleri.
Sebzeler, gazlı içecekler. Duralım burada. Evet, sebzeler mesela pişmemiş sebze, çiğ sebze yine sindirimi güç olduğu için anladığım kadarıyla daha çok bağırsaklara sindirilmemiş halde gittiği için bağırsaklarımızdaki bakterilere fırsat tanıyoruz herhalde.
Doğrudur ama şimdi hocam hepsini birden yemeyelim desek nasıl bir menü oluşturacağız?
Ya nasıl mümkün?
Birincisi bu. İkincisi sebzeler, meyveler bizim sağlığımız için de faydalı yiyecekler. Yani biz mesela oturup da 1 kilo şeftali ya da 1 kilo üzüm yemeyelim. Ama yani usulünce bunu porsiyon olarak yiyelim, sebzemizi de yiyelim. Sebze özellikle dediğiniz gibi çiğ sebzeler dokunabilir. Özellikle çiğ soğan, çiğ sarımsak dokunabilir. Ama bunlar da bizim sağlığımız için gerekli olduğu için bunların da yenmesini öneriyoruz.
Eğer hassasiyetiniz varsa, diyelim çiğ soğan yediğiniz zaman şişkinliğiniz varsa sen Soğanı ye tabii, sana faydalı.
Ama pişmiş ye.
Pişmişini ye.
Evet.
Sakız mesela. Demek ki biraz fazla çiğniyorsun, o zaman sınırla.
Çok doğru hocam.
İşlenmiş gıdalar. Benim için buradaki en önemli parametre bence işlenmiş gıda.
Evet.
Çünkü tuz alımının ne kadar fazlaysa birazcık da bu hem sağlığımız için problem hem de galiba vücudun su tutması ve aynı zamanda da gaz oluşumuna sebebiyet vermesi için tuz da önemli bir faktör.
Sağlığımız için. Tuz da önemli bir faktör. Bir de ellerimizin ayağımızın şişmesine de sebep oluyor. Fast food'da, işlenmiş gıdalarda özellikle katkı maddeleri çok fazla. Onun için işlenmiş gıdaları çok tercih etmiyoruz. Ama sebze ve meyveleri yemeliyiz. Eğer çok da rahatsız ediyorsa hani porsiyona bölerek yemeliyiz. Aralıklarla yemeliyiz. 3 ana öğün, 3 ara öğün gibi yapmalıyız.
Peki şişkinliği önlemek için elimizde gündelik hayatımızda yapabileceğimiz değişiklikler veya hayat tarzımızda işte evet gıdaları seçtik diyelim. Ama neler yapmalıyız? Mesela onun için bir liste hazırladık. Uygun siz de bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. Düzgün çiğnemek önemli. Hızlı hızlı yersek hani beraberinde hava yutmuş oluyoruz. Onun için yavaş yavaş çiğneye çiğneye o şekilde yutmalıyız yiyeceklerimizi. Bir oturuşta çok yememeliyiz. Öğünlere bölmeliyiz. Aslında hani intermittent fasting, aralıklı oruç belli dönemlerde yapılabilir ama hani her zamana, her günlük hayatımızda çok uyarlamamalıyız. Mutlaka aralıklarla azar azar yemeliyiz ki midemizin sindirimine zaman tanıyalım. Bitkisel olarak bitki çayları evet faydalıdır. Zeytinyağı bizim için faydalıdır. Çünkü bunlar da bağırsaklarımızı çalıştırır.
Mesela rezene. Yani şimdi rezene taneleri biliyorsunuz.
Olabilir. Evet.
Yani onu böyle adeta çekirdek gibi yiyebiliyorsunuz kuru taneleri.
Evet.
Gerçekten de rahatlattığını hissediyor.
Rahatlatıyor, bağırsakların hareketlerini arttırıyor. Biz onları kalın bağırsakların içinde görüyoruz kolonoskopi sırasında, bak hastamız rezene içmiş diye yahut incirleri yahut.
Evet.
Dolayısıyla bunlar hepsi bağırsağa kadar ulaşıp bağırsağa sıvı çekiyor ve bağırsak hareketini arttırıyor. İlla ki de yani bağırsakta lifte istiyoruz biz. Aşırısını istemiyoruz yahut rahatsız olan hastaların almasını istemiyoruz. Bunun dışında bağırsak aktivitemiz güzel çalışıyorsa, her gün bir veya birkaç sefer tuvalete çıkıyorsak aslında bunların hiçbir sakıncası yok. İstediğimiz kadar tüketebiliriz.
Evet, çok güzel. Fermente gıdalar
Onları çok tercih.
yani sirke mesela işte turşu gibi şeyler, bunlar probiyotik bir taraftan.
Probiyotik evet. Onlar bizim için faydalı. Çünkü bağırsaklarımızın içerisinde faydalı bakteriler gönderiyorlar. Onun için çalışmalarını düzenliyorlar. Kötü bakterilerin bertaraf edilip iyi bakterilerin yerine konmasını sağlıyorlar.
Dolayısıyla sirkeyi, turşu suyunu öneriyoruz aşırı kaçmamak kaydıyla.
Peki hareket etmek?
Çok faydalı. Direkt bağırsakları çalıştırıyor. Siz hareket ettiğiniz zaman bağırsakların da hareketi başlıyor.
Yani burada anladığım kadarıyla eğer bağırsaklarımızın içerisinde sıkışmış bir gaz varsa bunu ileriye doğru ittirebilmek için,
Evet. İttiriyor. Çok doğru. Hareket edeceğiz.
bağırsak zaten kendisi içindekini ileriye doğru itiyor. Boğum boğum sıkılıyor değil mi?
Evet.
Onun o hareketi yapabilmesini sağlamak için birazcık da siz de hareket etmeniz lazım.
Bizim de hareket etmemiz lazım. Ne zaman ki durağan hastalarımız var, efendim bilgisayar mühendisleri ya da hep oturarak çalışanlar, onların bağırsaklarının hep yavaş çalıştığını görüyoruz. Bir de obezitenin onlarda çok fazla olduğunu görüyoruz. Oturarak yapmak zorunda olduğumuz bir işimiz bile varsa, aralarda çıkıp ya da öğlen tatilinde çıkıp mutlaka yürümeliyiz.
Evet, süper. Peki gaz ilaçları da var. Şöyle arkaya sakladım onları. Buraya böyle bir miktar gaz getirdim. <laughs> Aynen. Altında bir miktar bağırsak sıvısı falan diyeceğim ama sabundan yaptım yani işin esprisi bir tarafa. Ondan sonra elimde de bulabildiğimiz gaz damlaları veya işte bazı şeyler var.
Gaz giderici.
Tabii şurup olarak veya damla olarak veya tablet olarak tezgah üstünde de bulabiliyorsunuz. Yani reçetesiz olarak bulabiliyorsunuz. Şimdi biz bak, görüyor musunuz hemen nasıl gidiyor, nasıl gidiyor?
Evet, gazın gitmeye başladığını.
İnanılmaz bir şekilde. Şunu görmeniz lazım. Baktınız mı? Bakın bir damla damlattım ya. Yok oldu. Yok oldu. Gerçekten. Bu kadar etkili mi? Simetikon bu arada.
Evet, kullanabiliriz ama yani altta yatan problemleri öncelikle çözmek ve bu söylediğimiz tedbirlere uymak, sonrasında ilaç tedavisini daha çok ön planda tercih etmeliyiz.
Önce hayat tarzı modifikasyonu ama baktınız ki gazdan kurtulamıyorsunuz.
Önce hayat tarzı değişiklikleri.
Tabii ki medikal ilaçlarımız, çözümlerimiz de var diyorsunuz.
Kurtulamıyoruz, aralıklarla arabiliriz. Tabii.
Değerli hocam katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.